Başlayıp gidelim abi.
Tamam.
Heh. Bismillah.
Abi nereden başlıyoruz?
Abi rüzgarlama.
Biraz rüzgarlı, evet.
Gel bakalım abi.
Kaplumbağa şurada bak.
Bura kaplumbağanın yeri mi?
Evet.
Şu an sarı değil mi abi? elli metre oldu herhalde.
Oldu. Hala devam ediyor.
Çalı çırpan sevdiğin değil mi? <laughs> Aha, geldik abi.
Valla. O fotoğraftaki şey burada ha.
He?
Timsah dedik ya fotoğraftaki.
Buyur abi.
Bir tane fotoğraf izlediniz ya orada.
He, timsah dediği yer.
Burası da.
Bura mı?
Evet.
Nasıl bulduk?
Allah razı olsun.
Vallahi.
Göster abi o zaman.
Ben yazılar da burada.
Var bu numara abi.
Vallahi ben de bilmiyordum burayı ha.
Birinci kelle bakamam.
Bakamaz.
Şurada şey abi yapı yapı.
Yap şurada. Şurada bir şey var ha bak.
Şöyle bir önden çeksin oraya.
Dur.
Şöyle düşme dikkat abi. İşaretlediğin yer nere abi?
Kaplumbağa aşağısı.
Bura ne?
Bak.
Burada şu işaret,
Aa bak abi burada bir kapatma var herhalde. Şurada.
şu yazılar falan var.
Yazı mı?
Şurada bir tahrip olmuş mu herhalde buralar?
Gel abi.
Ama tarih olmuş.
Şurayı şuraya da çek abi.
Ha. Yazılar tarih oldu.
Ha ha işte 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 dur. Buna su döksek net çıkar bu ha.
Bak çizmişler abi.
Aha bak evet aha işte şurada şurada.
Hı.
Hmm, evet.
Abi burada sarı var. Burada sarı var.
Burada sarı. Boşluk var mı bak Erhan abi?
Bakayım abi.
Oda mıdır mezar mıdır?
Boşluk var abi.
Boşluğu var.
Altı boş. Şöyle şuraya kadar geliyor abi. Altta devam ediyor boşluk. Bunun altı boş. Bak şurada da bir kanal var.
Evet.
Başka işaret varsa gözümüze. Yok. Abi burası boş. Burası boş abi. Sarı da var, boşluk da var abi.
Hayırlı olsun.
Kapatayım.
Tamam abi.
Üretici falan bakamak.
Bura bakamayız.
Evet.
Aşağı inelim. Durdurum abi videoyu şimdi.
Yürü devam et abi. Başka bakacağımız yer var mı?
Devam edelim. Bir karşı var abi. Şurada.
Bir dakika abi duruyor.
Bak şurada var ya çok güzel bir yer. Onu sana göstereceğim, tarif edeceğim ben. Orası da bankodur.
Tutalım şuraya bunu.
Helal olsun sana Uğur abi ya.
Buyur abi.
Helal olsun sana dedim.
Estağfurullah abi.
Helal olsun sana diyor. Duydun mu Erhan abi? <laughs> Çiçeklerin güzelliğine bak.
Yanılırsak Allah'tan abi. Allah rezil etmesin inşallah.
Amin.
Kaplumbağa duruyor mu kaplumbağa?
Yok. Kırdık, ben kırdım.
Hı hı. <laughs>
Burada. Şuradaydı abi bak. Kaplumbağa buradaydı. Burayı parçaladık.
Bura ne?
Kaplumbağanın
Kaplumbağa yeri bura mıydı?
Kaplumbağanın olduğu yer burası. He burasıydı. Şuradaydı. Kaplumbağa. Ha, şurada bir yerdeydi.
tam kafasında olsun.
Hmm.
Buradan karşıya bakıyordu tepeye.
Şuraya bakın, şu ağaca bakın.
Yok. Karşıda olmaz. Altında olur.
İstersen buraya bir bak. Karotla siz mi geldiniz buraya böyle?
Başkası değil.
Başka siz mi geldik? Ha. Dur şöyle uzaktan çekeyim Erhan abi.
Sarı da abi. Şu yoğunluğa gider ya abi.
Hı hı.
Tamam tamam. Bizim şeye denk geliyor herhalde burada.
Yukarı evet.
Heh.
on beş metre arasında yoktur.
Hmm.
Tam yer doğru abi.
Tamam ha.
Malzeme orada. Karot vuracaksanız oradan vurun. yirmi metrede geçse vur abi.
Oraya.
Heh. Yetmez de. Geçse de vur. Belli olmaz. Çünkü dere şey aşağısı dere.
Dere evet.
Genelde
Trak, traktör geliyor.
mesela.
İyi bu.
Tamam abi, bakacak yer yok.
Yok tamam.
Yoğun burada.
Bir şuraya bakalım abi. Ondan sonra şey ara Mesut abi.
Hı hı.
Buralarda çalışma yapmışlar. Çok çalıştırıldı abi buralarda.
Valla o taşı buldu. Ben o taşı başkası hayatta bulamaz yani.
Hı.
Yani geçse de bulamaz.
Bak.
Abi burayı göster. Yoğunluk orada abi.
Değil mi?
Onu kaldırmadan bunları göstermez.
He.
Varsa da göstermez buralar ya.
Peki derinde mi orası?
Ona hiç bakmadık abi.
Bakamazdık zaten herhalde. G P S olsa bakardık.
Çünkü çalı çırpı çok ya abi. Çalıların içinde bulduk orayı.
He.
Erhan abi sadece şuraya bakıp gidelim. Çünkü orayı ben sana şimdi söyleyeceğim.
Abi ee,
Ben orayı Adem abi atmıştım. Sana da atmıştım. Bizili taşların olduğu yer.
hmm. Neresi? Şuraya.
Ya karşı sana atmıştım onu ben ya. Adem abi attım dedi mutlaka çalış oraya. Aha.
Ama bir şey diyeyim mi? En yoğun malzeme burada. Buraya kaldırmadan bunları göremeyebiliriz.
Hmm.
He anladım.
Ne yapıyorsun?
Burası ama daha yakın kalıyor Erhan abi oradan.
Neresi ya?
Aa bak abi çalışmışız orada ya bak şurada.
Gel abi şu yoldan bir gidelim abi.
He he. Zaten oraya düz çıkar bak. Oraya dedi ya adam abi mutlaka çalış oraya diye. Örme duvar çıktı orada zaten. Sadece ona bakıp çıkarız artık.
Dur abi dur. Görünüyor mi abi?
Hmm.
Oraya kalkmadan. Çünkü bayağı bir var orada. Buradan, oradan ben ne yaptı aldı götürdü değil mi? Arabanın oradan. Buradan da alıp oraya götürüyor. Oraya kalkmadan olmaz abi.
O zaman bakmaya gerek yok.
Buralar küçük. Heh.
Kapattım videoyu.
Ee, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Söylemek istediğim şey var söyleyebilir abi.
Yeni bir yer, yeni bir mekan. Gene bizim memleket. Sesimden tanıyanlar vardır elbet.
<laughs>
Erhan Kahraman'a bir kez daha teşekkür ederiz. Çünkü gizli bir yerdi.
Estağfurullah.
Haberi de yoktu.
Bak göster.
Zaten burada görme bilme şansı hiç yok.
Yani işte.
Ormanın içinde bir yerdi. Bir abimiz deneme amacıyla baktırmak istedi ve hiç görmeden gitti noktayı buldu.
İşimiz o abi. Alan tarama.
Erhan, <laughs> Erhan Kahraman. Allah'a emanet olun.
İşimiz o. Allah'a emanet. Kapatabilirsin abi.